Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yani başlıkları gördüğünüz gibi yeni kod videosu paylaşacağım. Ee, arkadaşlar ben e, sürekli kod videosu paylaşıyorum. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açın. Kodların süresi bitmeden hemen alın. Yani bir abone bir like bize çok görmeyin. E, bu arada altı yüz aboneye çok az kaldı. Hemen altı yüz abone yapalım. Arkadaşlar bir de kodları ya akşam paylaşırım ya da e, e, sabah paylaşırım, yarın paylaşırım yani. Ee, arkadaşlar kodlardan haberdar olmak için kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açın ki yani kodlardan haberdar olun, süresi bitmeden hemen alın. Ben bunu paylaşıyorum ki yani kod paylaştığında e, yani siz hemen abone olun, bildirimleri açın ki kodların süresi bitmeden hemen alın. Ee, tamam arkadaşlar, ya e, akşam ya da yarın paylaşayım kodu. O yüzden e, kanala abone olup like bildirimleri açın ki yani e, kodlardan haberdar olun. Süresi bitmeden hemen alın. E, arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.